Kanalımdan hoş geldiniz. Barış Baktaş'ın annesi. Oğlum karısına sadakatsizdi. Umut'la. Onu evlenmeye zorlamazdım. Tüm detaylar bende mevcut. Haberler. Devam etmeden önce şunu unutmayın. Kanalıma abone olun, açın. Bildirimler ve beğeniler. Kanalımı kaçırmayın. Dergi dünyasında durum sakinleşmiyor. Bu sefer öne çıkan isim Palestra, aktör Barış Baktaş'ındır. Konuşulacak çok şey veren. Son zamanlarda hem kariyeri hem de özel hayatı için. Karısıyla evliliği sırasında aniden evlendiği Gülüm birkaç ay önce dağılmaya başlamıştı. Annesinden şoke eden açıklamalar. Bar her şeyi değiştirdi. Onun en büyük savunucusu olarak bilinir. Yıllardır konuşan ve nadiren konuşan bir oğul. Medyada Mother Baktaş duygusal yaklaşımıyla durumu kökten değiştirdi. Ve itiraf beyanı. Oğlumu bu adamla evlendirdim. Konuşmasına şöyle başladı, Bar. O sırada çok yorgundum. Ben de duygusal olarak. Kafası karışmış. Gülüm'ün ona çok iyi geleceğini düşündüm. Gülüm'le iyi bir kız olarak tanıştım ve oğlumu mutlu edeceğini düşündüm. Ama şimdi geriye dönüp baktığımda belki de öyle değil. Çok çabuk olmalıydım. Baran'ın kalbinde Yağmur vardı. Ben yapmıyorum. Farkındaydım ya da görmek istemedim. Mother Baktaş'ın bu açıklamaları Bar'ın hala orada olup olmadığı sorusunu yeniden gündeme getirdiler. Yağmur'a aşık olmak, uzun zamandır konuşulan bir konu. Magazin basınında mevcut. Uzun zamandır. Özellikle son haftalarda. O. Onunla barda gözyaşlı bir kucaklaşma. Eski kız arkadaşı Yağmur Yüel havaalanında. Hatta güçlendirilmiş iddialar. İkisi arasında duygusal bir bağ var. Sosyal ağlarda paylaşılan o fotoğraflar hızla bir trend haline geldi. Ve yorumlar hala Yağmur'a gidiyor. Bardaktan boşanırcasına yağmur yağıyordu. Anneden bir şok daha. Baktaş, suçlamalara atıfta bulundu. Aldatma. The perception was created that. Bar'ın karısını aldattığını ancak gerçek ise çok farklı. Oğlumun kalbi olabilir. Birine ait ama o değil.
Herhangi birine ihanet eden kimse. Oğlum. Yanlış zamanda evlendin. Yanlış duygular. Keşke ona zaman tanısaydık. Ne o, ne de Gülüm bunu yaşayamadı. Hak ettikleri gibi evlendiler. Henüz bir cevap gelmedi. Barış'Baktaş bu konuda resmi ifadeler. Ancak sızdırılan bilgilere göre yakın çevresinden son zamanlarda bar çekilmesi, setlerdeki sessizliği, filme alınması ve neredeyse tamamen yokluğu, sosyal medya paylaşımları, her şeyin bir göstergesi olarak yorumlandı. Bu duygusal çalkantı. Öte yandan Yağmur Yüğel bunu tercih etmedi. Sorduğunuz soruları cevaplayın. Yönlendirildi ve söylentilere kapı açıldı. Bazı şeyleri bırakmak daha iyidir diyerek. Bir süreliğine. Gülüm Baktaş'ın sözleşmesini bozup bozmayacağı merak konusu. Bütün bunlardan sonra sessizlik. Olaylar. Genç kadın sadece oğluyla ilgili paylaşım yaptı. Son zamanlarda sosyal ağlarında ve hayır hakkında açıklamalarda bulundu. Evlilik. Samimi ve tövbekar olanlar. Sadece derinden etkilenmedi. Magazin basını. Ama aynı zamanda onların duyguları da. Sevdiklerinize. Bu şok edici hikaye. Bu da bir kez daha kanıtlıyor ki evlilik sevgiyle inşa edilmelidir. Bir zorunluluk olarak bunu vere.